Sabah saat yedi otuzda Adnan Menderes Mahallesi yüz yetmiş birinci sokakta buzlanma nedeniyle okul servisi kaydı. yirmi üç Nisan İlköğretim Okulu'na servis yapmakta olan Mustafa Kaya yönetimindeki on S sıfır sıfır yüz seksen yedi plakalı okul servisi içerisinde dokuz öğrenci ile diğer öğrencileri almak üzere rampa yukarı seyir halindeyken kayarak bir sitenin bahçesine şarampole devrildi. Yaralanan dokuz öğrenciden yedisi olay yerine gelen yüz on iki acil ambulansıyla Atatürk Devlet Hastanesi'ne, iki öğrenci de Balıkesir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede tedavi edilen altı ila on üç yaş arasındaki dokuz öğrencinin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Zaten onu almaya giderken.
Burasını da çekelim de belediye şeyde bulunalım. En azından şöyle yapmış olsa.
Efendim yavrum, geliyor çocuğum.
Yok yok. Yok tamam. Yok yok. Gel kızım sen de bakayım.
Buzdan mı kaydı araba?
Buzdan kayıyor, buzlu burası. Buzlu. Buzlanmadan dolayı ya, yoksa
Daha önce de zaten iki sene önce de burada aynı şey oldu. Araba neredeyse bahçeye inecek.
Fren yaptı, yaptık ya üstüne geldi. Önünden kurtuldum, arkası çarptı, attım. Allah muhafaza, biri de sürüklese altında kalır. Kurtulamaz bu. Önümüz
Aha.